Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Space Falcon'un airdrop ile karşınızdayım. Bu bir Solana projesi. Öncelikle bunu belirteyim. Ee, tarayıcınızda Phantom Wallet ve Sollet nokta i o olmasında fayda var. Arkadaşlar öncelikle e, on milyon Falcon dağıtıyor. Birinciye dört bin dolar veriyor. İkinci beş kişi paylaşacak ikinciliği bir nokta altı bin altı yüz dolar yani. Ee, ilk yirmi beşe de üç yüz yirmi dolar dağıtacak. Diğerlerine de coinleri eşit bir şekilde dağıtacak. Başlayalım arkadaşlar. Biraz uzun bir claim olacak. İlk önce ben robot değilim. Bisiklet seçiyoruz. Sonraki. Bunu iki defa isteyebilir bizden. Takip ettik. Yine biz retweet yapalım her ihtimale karşı. Tekrar istedi. Gene bisikletleri seçiyoruz. Hızlı bir şekilde devam edelim. Yanlış bir şey yaptık herhalde. Tamam. Retweet yapmıştık zaten. İşte önceden yaptığımız için geri alacağız. Tekrardan gireceğiz buraya. Yanlış tweet retweet yapmıştık arkadaşlar. Bundan sonra döneceğim ona. Takip ediyoruz bu sayfayı da aynı şekilde continue diyoruz. Discord kanalına, Discord kanalınız olursa bu tarz airdroplarda sizin için bir kolaylık olur. Discord'a giriş yaptık. Ve şurada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi Discord'a girdikten sonra bazı kanallarda verify var. Mesela şuna bastığınız zaman görüyorsunuz buralarda e, bazen verify diye bir şey çıkıyor, doğrulama. Bu doğrulamayı yapmanız gerekiyor mutlaka, yoksa sizi kendi kanaldan atabilir. Bunu kapatalım. Burada diyor ki Space Falcon'a diyor cüzdanınızı bağlayın diyor. Buradan Space Falcon'un sitesine geçtik. Burada Connect Wallet var. Burada Connect diyoruz. Continue dedik. Burada cüzdanlar var. Biz Phantom'u seçiyoruz. Bunu tarayıcınıza eklenti olarak kurabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Connect oldu. Bağlantıyı koparmak için Disconnect diyorsunuz. Buradan cüzdan adresinizi şuraya basarak alıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra Continue.
Şurada şunu değiştirelim. <clears throat> Telegram kanallarının linkleri buralarda. Gruba katıl dedik. Continue dedik tekrardan. Aynı şekilde kanala katılıyoruz. Kanala katılmışım zaten diğer airdroplarına girdiğim için. Burada diyor ki Facebook sitesini ziyaret et diyor. Ziyaret edelim. Bir şey yapmanıza gerek yok. Continue dedik. Aynı şekilde Instagram'ı diyor. Şunu durun. Heh, tamam. Biz burada diyor Falcon'a diyor oy ver diyor. Twitter'la bağlayıp oy verme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar veya üyelik açabilirsiniz. Ben onları halledeceğim. Burada LinkedIn'e şuna basıyorsunuz. O onu takip ediyor zaten otomatik olarak ben de. Şu resme bastınız. Sayfaya geldiniz. Gene continue. YouTube kanalıma diyor takip et diyor veya ziyaret et diyor. Bu size kalmış. İsterseniz takip edebilirsiniz. Join whitelist diyor. Şuraya geliyorsunuz. Tekrardan sizi siteye atıyor. Zaten şu girdiğiniz şey whitelist'tir. Buna girdiniz. üç tane soru sormuş burada. Bu soruların cevaplarını ben size söyleyeceğim. Ee, birinci sorunun cevabı Solana olacak. İkinci sorunun cevabı Fantom olacak. Üçüncü sorunun cevabı da arkadaşlar F Falcon olacak. Yani şu şekilde. Soru cevapları bunları yazıyorsunuz. Medium'a yönlendiriyor size. Bir Medium bunları açmak çok kolay arkadaşlar. iki üç dakikanızı verip bunlara sahip olabilirsiniz. Instagram follow dedi. Bunu zaten ben followlamıştım. yirmi yedi saati kaldı arkadaşlar bitmesine. Çok büyük bir proje. Ee, günlük bonusumuzu da aldık. üç saatte bir arkadaşlar. üç saatte bir. Eğer tarayıcınız açık kalırsa unutmazsanız üç saatte bir aldığınız zaman bir puan bir puan demeyin arkadaşlar. Ön sıralara geçip daha fazla ödül kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben referans linkini aşağıya bırakıyorum. Siz de kendi referanslarınızı ekleyerek şansınızı arttırabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.